Bana şey gibi geliyor, yani yazacak şey bulamayan insan.
Çok yakın arkadaşlardı. Daha sonra araları açıldı.
Ben yine işaret ediyorum.
Türk sinemasının iki önemli yönetmeni Nuri Bilge Ceylan ve Zeki Demirkubuz uzun yıllardır görüşmüyor. Kulislerde bu küskünlüğün nedeninin bir intihal olduğu konuşuluyordu.
Şurada bitirmem lazım.
Ceylan'ın Cannes Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü kazandığı Üç Maymun filmini Zeki Demirkubuz'un senaryosundan çaldığı iddia ediliyordu.
Nuri Bilge Ceylan, Üç Maymun.
iki bin sekiz yapımı filmin ardından araları açılan ve bugüne kadar bu konuda hiç açıklama yapmayan ikiliden Ceylan, iki bin on dörtte Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye kazandığı Kış Uykusu filminin kitabında senaryonun çalıntı olmadığını açıklamıştı.
Dürüst, adil bir insansın. Ancak yeri geldiğinde bu erdemlerinle insanı boğan.
By Nuri Bilge Ceylan.
Geçtiğimiz hafta yeni filmi Hayat'la sinemalara dönen Zeki Demirkubuz da sessizliğini bozdu. Demirkubuz, iki bin altı yılında Kader adlı filminin Antalya Film Festivali'nde en iyi film ödülünü aldığı törende Nuri Bilge Ceylan'ın bayıldığını hatırlatarak törenden sonra iyi misin demek için aradım. Konuşmak istemedi ve o günden itibaren konuşmadı. İki gün sonra sokakta yüz yüze geldik. İyi misin dedim, yüzünü çevirdi dedi. Nuri Bilge Ceylan'ın kendisiyle neden konuşmadığını bilmediğini belirten Demirkubuz, çok yakınındaki bir akrabasına sordum. Cannes Film Festivali aleyhinde konuştuğum için benimle konuşmadığını söyledi açıklamasında bulundu. Nuri Bilge Ceylan, Demirkubuz'un YouTube hesabı açarım açıklamasına sosyal medya hesabından cevap verdi. Yönetmen, ne söylerse söylesin cevap vermeyeyim diyordum. Ama bu üslup karşısında ne yazık ki bu artık mümkün değil. Kendine şimdiden bir YouTube kanalı açarsa iyi eder, yakında, dedi. Zeki Demirkubuz ve Nuri Bilge Ceylan arasındaki soğukluk iki ismin çektiği filmlere de yansımıştı. Demirkubuz'un Yeraltı filmindeki ünlü yemek sahnesinde Engin Günaydın'ın canlandırdığı baş karakter karşısında duran ödüllü yazarın kendi fikirlerini çaldığını yüzüne karşı söylüyordu.
Sen bir hırsızsın. Hem de hırsızın en önde gideni.
Ceylan'ın iki bin on sekiz yapımı Ahlat Ağacı filminde de Serkan Keskin'in canlandırdığı yazarla Doğu Demirkol'un canlandırdığı ana karakter arasındaki uzun tartışmanın bu sahneye cevap olduğu ileri sürülüyordu.
Böyle bir şey yok. Ucuz oyunlar bu.
Ya ama at izinin it izine karışıp gittiği böyle bir ortamda sanatın en temel motivasyonu olarak mutlak yalnızlığı ileri sürebilen birinin varlığı. Ne bileyim, gene de umut verici gelmiyor mu size de ya? Kimseyle sanatsal birlikteliğe, ortak çalışmalara, takım çalışmasına falan gitmeyeceğini söylüyor mesela.